Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta yeni bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başladım. Bakın üstümde ne var? Bir tane işaret aldım, onu koydum. Şimdi bu oyunu kafamız falan garip garip şeyler yapıyormuş. Şimdi hemen başlayalım. Bakalım ne olur. Anneciğim ne yapıyor? Açtı. Ay kafamı al kafamı. Aa, ters döndü. Aa, bana bakıyor. Aa, ben oynayabiliyorum. Ama oradan görüyorum. Anneciğim ne yapıyorsun? Aa, kafamı ezdi. Kafamı yumurta yaptı. Nga nga. Ee, kafam kayboldu. Kafam gelsin. Kafamı verin. Yeni kafa verin bana. Heh, tamam. Bunların hepsi aynı. Sanırsam aa, bunlar bitmiş. Yine mi? Aa, şurada bir şeyler görüyorum. Onlar ne? Bunu yapalım. Bakalım ne olacak. İki tane aşama. Yine kafamızı alacak. Evet. Aldığı kafamızı. Ben yine göremiyorum önümü. Anneciğim kafamı kel yaptı. Oraya koydu. Sonra ezici kafamı eziyor. Suyu, kafamın suyu çıktı. Ne alaka? Ay, verin bari onu içeyim. Belki kafam geri gelir. Ha, nasıl ama? Ah, geldi kafam geri yerine. <laughs> Ay, yine mi ben? Baş, başkası da var. Ne yapıyorsun ya? Ben gideyim hadi. Hayır, kafam yokken diğerini de ensem ne olur? Kafam yok. Kafam yok ama. Olmuyor. Aa, olmuyormuş. Şöyle olsa garip bir şey olur. Zaten kafa, boş bir şeyi alıp böyle eder. Bu neymiş bakayım. Oo, bunda iki tane yumruk var. Hemen bakalım ne olacak. Şunu içeyim olurken de. Anneciğim, nazar tuttular burnuma. Anneciğim. Aa, kafama ne oldu? Kafam göremiyorum bir şey. Bir, gö bir gözüm şurada. Ha, tamam ya. Oldu. Bir an korktum öyle olacak diye. Burada üç tane aşama varmış. Birinci aşamaya bakalım. Şimdi bakalım şimdi ne olacak? Oh, kafam. Aa, ne oldu? Bebe oldum bebe. Bu ne ya? Kafam yok. Kafamı ezdiler. Ah, büyüdüm yeniden. Böyle bebektim, büyüdüm. İşte bu. İkincisine bakalım. İkincisi. Aa, başkası yaptı. Seni bekleyelim. On. Ondan alalım. İkincisindeyim. Bakalım şimdi. Bek bekleyelim. Hemen olmuyor. Hadi olsana. Heh, tamam oldu. Ih, ay ne oldu? Yanlardan ince adam oldum. İnce adam oldum. Yardım edin. Ha, tamam. Yan, yanlarımdan biri bastırdı. Ah, bu defa yine oy. Bu defa ne oldu bana? Yardım edin. Dümdüz bir adam oldum. Ah, gözlüklerimi görüyorum. Bana bu gözlükleri. Şimdi gidelim gidelim. Bütün hepsini denedik mi? Bunun arkasında bir şey var mı?
Aha. Anneciğim gizli yer. Aa parti. Parti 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 parti. Aa burada da biri geldi. Aa bu gerçek oyuncu değilmiş. Aa gerçek oyuncu değil ki. Oo ama dans ediyor. Ben de bir dans edeyim. Sonuncuda be, beni bekliyorlar. Şu şurada durayım. Dans edeyim. Onlar gibi. Güzel. Da, dans hemen danslarım. Aa bunu dans açılmıyor. Ee, C V. Aa, bunlar da, o, o. Anneciğim en baştan başlatılıyormuş bu. Aa burada parkur var. Hadi yapalım. Parkur benim işimdir. Kimse parkurda beni yemez. Hmm. Yenemezsiniz beni. Neden düştüm? Ah, gelin bakın ne güzel görünüyor etraf. Bot. Şimdi şöyle gidiyor. Ah, çok gitti. Çok gitmişti. Hmm. Hadi. Uçtan atladım. What? Hadi Anıl. Hadi Anıl. Herkes seni seviyor ve bekliyor kazanmanı. Ah. Ah. Güzel, güzel. Bu da geçtim. Sonunda. Aa, daha çok mu var? Nga, bende hal kalmadı. Az kalmış ama bunlar küçülüyor gittikçe. Ben buradan düşmem. Hadi Allah'ım. Arkadaşlar şuraya gidelim. Onun arkasında bir şey olabilir. Tam bakmadık. Gidelim bu sıranın arkasına da kim bunu koymayı hayal ettiyse sanırım hayal, hayal kuruyormuş. Bunlar da garip garip danslar yapıyor. Orada ben aa burada koltuklar varmış. Ay demiyorum. Orada koltuklar var ama gidiyorum. Gidemiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.